Normalde kıyaslamalı video çekmeyi sevmiyoruz ama çok fazla isteyen soran oldu. Performans farklarına bakmak için. Şimdi dünya markası diyebildiğimiz bir cihaz. Yine iyi cihazlardan bir tane, isimlerini söylemeyeceğim. Bir de Farmet'in 27 başlıklı 818'i. Hepsi demir kesme moduna ayarlandı. Şu anda demir görmeyecek seviyedeler hepsi. Demiri kestik. Altın. Yoğun mineralli bir Roma tuğlası. Şimdi bakın altına şu anda rakamsal olarak 27 veriyor. Demiri görmeyecek şekilde ayarladık. Şu anda görmüyor. Yoğun mineralli Roma tuğlasının arkasına koyduğumuz zaman altına bakın. Köreldi makine, gitti. Hiçbir şey görmedi. Ha, temiz toprakta sıkıntı yok ama minerale geldiği zaman şurada Horasan. Bunda da yok. İkisini de kesti. Yani bunları geçemiyorsun ama mineral olanı biraz daha az olan topraklarda sıkıntı yok bakın. Burada şıkır şıkır alıyor burada. Bunda sıkıntı yok. Ama mineral geldiği zaman işler değişiyor. Şimdi bunu kapatıyorum. Diğer makineye geçeceğim. Hepsini aynı şekilde deneyeceğiz. Şunu açıyorum. Biraz açılması uzun sürüyor. Şu anda açıldı. Altına deniyorum. Net bir şekilde alıyor. Demir kesme modundayız. Yoğun mineral bir Roma tuğlası. Sinyal yok. Şöyle arkasına koyalım. Biraz zorlamalı da olsa alıyor. Yoğun mineralli bir Horasan parçası. Yine hafiften sinyal veriyor. Bu buna göre daha başarılı. Şimdi kapatıyorum. Şöyle kapatalım şunu. Şimdi aynı şekilde farmet 8.18 açıyorum. 18 kHz ayarladık. Yoğun mineralli bir tuğla. Bir ses yok. Demir kesme modunda gırt gırt ettiği seviyede bakın. Demir olduğu anlaşılıyor. Altını gösterelim. Net sinyal. Yine diğerlerini yaptığımız gibi şöyle yoğun mineral tuğla arkasına koyuyorum. Net bir şekilde alıyor. Yoğun mineralli bir Horasan arkasına koyuyorum. Yine net bir şekilde alıyor. Yani yoğun mineralli arazilerde girdi, malzemeyi bıraktı, girdi. Profesyonel olan bir kişi anladı, kazdı. Bu profesyonel olmayan bir kişi de demiri hafiften gırt gırt diye kapatsa çok rahat bir şekilde altını toplayabilir. Şimdi bu altın zor oldu şimdi döndük ama örnek veriyorum şöyle bir parayı denesek bu parayı hepsi çok daha iyi yakalayacaklar. Yani bizim kıstasımız altın olduğu için onu söyledim. Diğerleri de bunu zorlamalı da olsa yakalar. Şöyle deneyelim. Kapatalım bunu.
Şunu açalım. Şu paraya bir bakalım şimdi. Şimdi koydum bunun arkasına. Ha, bu biraz daha yine zorladı. Şöyle biraz daha yoğun minerale koyalım. Bunu da biraz zoraki yakalıyor. Diğer makine onu yakalayacaktır. Deneyelim şöyle. Şöyle parayla beraber açılsın. Evet. Yani buna göre çok daha iyi yakalıyor ama yine kırıyor biraz hafiften. Yani aradaki farklar.